Haritada numaralanmış yerlerden hangisinde yapılan fetihlerin sonucu Osmanlı kuruluş yıllarında iskan politikası izlendiği söylenebilir? Arkadaşlar iskan politikası biliyorsunuz ki Rumeli ve Balkan topraklarına Türklerin yerleştirilmesiydi. Bölgenin Türkleşmesi hedeflenmişti. Haritada ise bu topraklar üç, dört ve beş numaralı bölgede gösterilmiş. O yüzden cevaplarımız üç, dört ve beş olmalı. Aşağıdaki tabloda istimalet politikasının amaçları verilmiştir. Bu amaçların ilgili olduğu alanları altındaki boş yerlere yazınız. İstimalet politikası neydi arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin uygulamış olduğu hoşgörü politikasıydı. Bakalım şimdi halkın Osmanlı toprakları içinde barış içinde yaşayabilmesini sağlamak nasıl bir durumdur? Tabii ki sosyal bir durumdur arkadaşlar. O yüzden buraya sosyal yazıyoruz. Avrupa'nın Osmanlı'nın iç işlerine karışmasını engellemek, yani arkadaşlar siyasi olarak Osmanlı Devleti'nin bağımsız olmasını sağlamak aslında. Dolayısıyla siyasi yazmalıyız. İslamiyet'in daha geniş alanlara yayılmasını sağlamak, bir dini yaymak istiyoruz. O yüzden dinidir. Fethedilen toprakları daha kolay yönetebilmek ise tabii ki idaridir arkadaşlar.